Ünlü sanatçı Funda Arar, Bodrum Antik Tiyatro'da verdiği konserde sevenlerine unutulmaz bir akşam yaşattı. Konserde bir gencin kız arkadaşına evlilik teklifi yapması ilginç anlar yaşanmasına neden oldu. Bodrum Antik Tiyatro konserleri devam ediyor. Tarihi mekanın son konuğu sevilen sanatçı Funda Arar'dı. Yoğun ilginin olduğu konserde ünlü sanatçı en güzel şarkılarını söyledi. Doldur Yüreğimi, Yak Gel, Üç Günlük gibi sevilen şarkılarını seslendiren Funda Arar, hayranlarından yoğun alkış aldı. Şarkı aralarında hayranlarıyla sohbet eden ünlü sanatçı, yeniden Bodrum Antik Tiyatro'da konser vermekten dolayı çok mutlu olduğunu söyledi. Konserde bir de sürpriz yaşandı. Konuklardan biri Arar'ın sahnesinde kız arkadaşına evlilik teklifi yaptı. Çifti tebrik eden Funda Arar, “Harika bir ana tanıklık ettik. Bizim sahnemizde şahane oldu. Ömür boyu mutluluklar diliyorum.” dedi. Funda Arar, çifti oynamaları için sahneye davet edince çift bu mutlu an sonrası sahnede oynadı.
Aşkım, benimle evlenir misin?
on bir sene önce de aynı cevabı vermiştim. Asırlar da geçse cevabım belli. Evet!
Yüzüğe bakayım kız. Ha, güzelmiş. Fena değil. İyidir. <laughs> Tebrik ediyorum. Aa, ne kadar güzel. Alkışlayalım mı? Böyle güzel bir ve harika bir ana tanıklık ettik. Böyle bizim sahnemizde şahane oldu. Ömür boyu mutluluklar diliyoruz. Evet, aynı Fabio da böyle teklif etti. Gel gel bir oynayın gel. Gel. Karşılıklı gel. Düğünde oynamayacağınız mı? Ha?